Yiğit Yiğit.
Biz bu katlarda ne yapıyoruz şimdi beyler? Katlarda durup durup.
Bu kadar da bitti.
Bilmiyorum, bir boklar yapıyoruz işte. Bize itlerini gönderiyor kendisiyle kapışmadan önce.
İlk katta bir room dolduruyoruz.
Very soon, Edward, your world will be darkness.
İkinci katta kristalleri kırıyoruz. Son kat boss fight.
Ne diyorsun? Dışarı çıkıyoruz.
Çatı.
Ee,
Üçüncü kuledeyiz. İşte ilk, ilk kez üçüncü kuleye geliyoruz.
After everything I did for you, all that I have shared, you
ha, şimdi oldu.
Dikkat et
turned
Lan şurada
ona. Buradan Liberty Falls'u
your backs on me.
o
görebilir miyim?
No more games.
Görebilirsin. Bak şurada.
harbi mi?
I just wanted to experience a life I am forced to remember.
Liberty Falls'dan burayı görebiliyorsun.
Ben Liberty Falls'u gördüm
Aha
Aa, onu yapmışlar
evet.
hasar, hasar yiyor.
mı lan? Beyler ne yapıyoruz?
Oo, bir şey diyeyim mi? Çok daha iyi hasar veriyorum şeye kıyasla. Wonder Weapon'a kıyasla.
Neyle? A K mi?
A K. bin yüz on bir vuruyor tamam mı?
Immune diyor bu.
Aşırı hızlı ama.
bin yüz on mu?
Beyler canı gitmiyor bunun, immune diyor.
bin yüz on bir.
He.
Beyler ben vuramıyorum Sam'e.
Bir mermi. Dur dur şu an değil.
Şimdi değil. Bu şimdi.
Her saldırı yaptıktan sonra şeyi azalıyor.
Mor efekti gidiyor ya o zaman.
Şimdi
Şimdi kaldı.
Evet.
Free Fire bastım.
O bu sefer ölür bu ya.
Free Fire bastım.
Ne bastın?
Free Fire.
o ne oluyor?
Şarjör değiştirmeden haberi ateş ediyorum.
You have one hell of a breakup album.
Çok iyi hasar yiyor var ya, bu sefer amına koyduk onu.
Beyler vur vurun dediğinizde bana söylesenize ya. Şimdi vurun deyince ben takip edemiyorum.
Bak.
Her bir yetenek attıktan böyle patladıktan sonra onun etrafı böyle şey e, rengi gidiyor onun. O zaman sıkıyorsun.
Bak rengi şu an mor ya. Sönecek o o zaman.
Tamam ona bakamıyorum ben o yüzden.
Biraz bak şu an şu an lazer atıyor ya,
Havaya dön.
Time to sever ties.
lazer bittikten sonra sıkabiliyorsun.
Bak şu an hasar almıyor mesela.
Şimdi sıkıyor, bitiyor.
Şimdi.
Deli gibi hasar veriyorum baksana.
Sick of. Ah, shit. Do I need to bribe you with a dicky or something?
Of, bir tane sarı yeri patladı bu arada.
You are all blinded by his lies.
Oh zırh. Ya bu ne ya, bana fokuslama Ove. Tamam ben kırmış olabilirim ama Richtofen istedi.
Eat it, Dad.
Aa bak topu da pis pis topunu atıyor hemen.
Lan lan. Monkey
Hello doctor.
You do not deserve life.
Hayatta kalamayacaksın mıydı? Böyle bir şeyler dedi galiba.
Hayır, hayır yaşamayı hak etmiyorsun.
Hı. Hak ediyoruz ama. Bence.
Bence de. Bence de. Sen hak etmiyorsun o et. Şu Sam Trial gene fail olursak var ya kafayı yerim.
Yalnız pistol çok az vuruyor. Onu dediğiniz gibi kötü.
Pistolle şey zayıf noktalarına vurdun mu dört bin vuruyor. Şu şimdi çıkacak bak zayıf noktaları.
Ay. Ha, tamam. Orospu çocuğu. Tamam, onu şimdi fark ettim sen deyince.
Aha.
How's that? You feel much better than a belly bull, yeah?
Oğlum ne oluyor lan, ne diyor oğlum? Canımı toparlamalıyım artık. Vurma bana.
Phoenix Up'ı biri düşünce basınca perkler gitmiyordu değil mi?
Evet.
Evet, Phoenix Up'la gitmiyor.
Olayı o.
Ama hemen basma. Biraz bekle bence.
Yo yo şu an biri düşmedi ki.
Biri daha düşebilir.
I did everything I could for you.
Hani biri diye şu an ama tamam. Diyelim biri düştü. Ha, belki biri daha düşebilir diye diyorum. Tek seferlik ya.
Ha ya siz söylemeden basmam.
Kendin düşersen o sıkıntı.
Siz söylemeden.
Eyvah ya, elimde kötü silahla yakaladım.
Hasar alıyor şu an.
Beyler e, Phoenix Up ba- bana bir boku yok değil mi? Size işe yarıyor sadece.
Evet.
Evet.
Ama bende var, ben basarım. Ölürsen.
Bak.
You are spreading like a
Mermi nereden alınıyordu?
yetmiş beş bin hasar vurabiliyorum.
monster. How could you?
Mermi her yerde var ya. Her, her köşede var. Şu an altı kişiyiz ya.
Ben Wonder ve Thunder'la vur- vurayım değil mi o zaman? Pistol değil de.
Evet evet.
Pistole sık boss'a. Wonder Weapon'la alanı temizle.
Ha, boss'a pistolle mi?
Ben blokladım onu.
Boss'un zayıf noktalarına sık pistolle.
Bak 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 ne yapıyorum bak. Nereye sıkmaya çalışıyor enayi.
Ha, çok iyi.
Mal o e.
Sık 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 mor yerlerine ateş edin.
Abi o kadar hızlı
Sıkma artık, sıkma.
Ya bu boss'un var ya hasar, hasar almıyor bu boss savaşı yüzde sekiz yüz yetmiş dokuzunda.
o kadar hızlı gidiyor ki.
Evet.
İşte bana her seferinde söylesenize şimdi sık diye.
Hayır bak şimdi mor efekte parlıyor ya.
Şu gözünden lazer atıyor ya bir. Bir o zaman saldırabiliyorsun bak. Bu lazeri sıktıktan sonra saldırabileceksin. Bir, bir, bir bundan sonra bir de şeyden sonra.
Bak rengi değişiyor zaten, rengi değişiyor. Bak mor efekt kalkıyor yüzünden.
Efendim?
Şimdi.
Sonra gideceğim. Şu an boss fight'tayız.
Bak şimdi. Şimdi.
Ha, sıktım.
Sıktım.
Oha yetmiş beş tane mermi sıkabiliyorum tek seferde, çok iyi. Her biri bin hasar vuruyor. yetmiş beş bin hasar.
Bak bir havada dönüp elektrik atarken vurabiliyorsun. Şu an vurabilirsin.
Şimdi
Ha.
Oha oha. Öldüreceksin oha.
ama elektrik atıp vuruyorken altına geçebiliyorsun bu arada. Hasar almıyorsun o zaman. Ama lazer...
Son.
Aha. Sentry vakti.
Se yaklaşın yaklaşın sentral.
Ne oluyor?
Görev yapmamız lazım. Yoksa yapamazsak eğer silahlarımızı zayıflatacak, nerfleniyor silah. Zombi öldüreceğiz.
Evet.
Orospu.
O, otuz saniyeliğine.
Critical diyor, kafadan öldür, kafadan. Critical kill diyor. Sadece kafa atıyor. Maxamo var. Aldım.
Not so smart now, eh?
Sadece kafa vuruşu.
Kafadan.
Monkey varsa falan atın da kolay yapalım.
Atıyorum ben. Ben atıyorum, ben atıyorum. Yaklaşın öyle vurun. Garanti o.
Yani.
Evet.
O silahla vurma, kafadan vuramıyorum ki. Vurabiliyor musun onunla?
Onunla vuruluyor kafadan.
Ha iyi. Ha, şarjı sıkmıyor.
Ama charge'layıp sıkma.
Krit, kritikal hiç yazmıyor ama.
O zaman kendini öldürmeyecek kadar sık.
Kafadan vurunca kritik. Monkey atıyorum.
At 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 at.
Yapamadık.
Bizi zombileri patlatıyor mu anlamadım. O da bir patlama oldu.
Monkey attı ya.
He o. Az kaldı lan.
Hadi yarrağı yedik ya.
Ah be.
seksen beş, seksen altı. Aga be.
Bitti. Ama bu sefer
Neyse.
You are
Süreli Allah'tan ya.
aynen otuz saniyelik.
frustratingly difficult to eradicate.
Elim, elimdeki silah olsa daha beter olurdu.
Ya bir şey diyeyim mi? Yiğit'te taramalı silah olsa yapardık ya. Adamda full
Evet.
Evet.
patlayıcı var ya.
Aynen.
Aynen.
Amına koyayım neyse, silah nerf'ü o kadar da işe yaramayacak. Sadece zombilere hasar veremeyeceğiz bir süre.
Buradan dokuz saniye sonra bitiyor.
Ama ben dedim pompalı kullansın diye.
dokuz saniye sonra bitiyor.
Oha on hasar veriyorum boss'a. Çok nerflemiş.
Ateş etmeyiz abi, otuz saniye ne var? Bitti bile.
Bitti bitti. Nerf bitti.
Evet. O kadar da kötü değil. Ama kazandığın zaman bedava perk veriyormuş sana.
Perk'ümüz var. Abi de cömert düşmana bak. Ben şu hasarı açayım.
Sıkın sık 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 sık.
Heh, aynen şöyle söyleyin bana, aklıma gelmiyor benim stresten.
Oğlum şu dönme saldırısı var ya artık. Fenasal hasar yapıyor.
Was I not there for you every step of the way?
Daha demin ki beyler söyleyin sık sık deyin. Ben yoksa bakamıyorum yukarı.
Tamam.
Tamam.
Önüme bak bakmaktan yukarı bakamıyorum.
Hep yukarı bak. <laughs>
İşte bu kadar O P değilim.
Hazır ol. Hazır ol.
Bekle şimdi değil. Bu lazer bittikten sonra bekle.
Birazdan sıkmaya başlayacağız.
Tamam.
Blokluyorum onu.
Şunun arkasına geçiyorum.
Blokladım.
Ben de geçtim.
Şimdi.
Şimdi sık.
Hop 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 göze sıkıyorum.
Aynen oraya.
Çok iyi.
Ah tamam, gözüne sıkmaya başladık mı? Okey, okey, iyi gidiyoruz.
Oha!
Lan düştü.
Self basayım mı?
Basma. Bekle.
Dur.
Tamam.
Sonic Sap basacağım. Önder sende yoktu değil mi?
On perklerim gitti.
Lan kim kaldırdı?
Bende yok.
Sadece iki tane perk kaldı.
Sen kendini mi kaldırdın?
Hayır.
Kim kaldırdı seni?
I'm gonna pull your plug.
Ben de kaldırmadım.
Bir anda kendim kalktım ama self'im duruyor.
O. Sen Quick Revive'la kendini kaldırdın değil mi?
Aa, ateş edince kaldırıyordum değil mi?
Sen onu niye kullanıyorsun ki? Ben o yüzden onu kullanmıyorum.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım.
O var ya. Aa hasar yiyor lan şu an.
Öyle mi?
Ben boku
Portallardan geçerken hasar yiyor.
Sentry gelecek galiba yine.
yedim ya.
Yoksa armorlu zombiler geliyor.
Yok, Symmetra'ya bir kere atıyor sanırım.
Yok.
Jackpot. Right the dog.
Ha, armorlu zombiler geliyor.
You are resilient, but not invincible.
Hasar yiyor, hasar yiyor, hasar yiyor, hasar yiyor.
Boku yedim ben.
Tamam bitti. Has hazır ol Yiğit.
Tamam.
Aa şu an hasar yiyor lan gözünden.
Öyle mi? Şu an alır evet.
Vuruyorum vuruyorum.
Evet galiba artık. Galiba sürekli hasar yiyor artık gözünden.
Gözünü siktik. <laughs> Evet. Yayını şu an sekiz kişi izliyor.
Evet. Lazer tutma. Şu an gözünden hasar yiyor olması gerekiyor bu arada.
Oha oha oha.
Yok.
Yok, hasar yemiyor ya.
Yemiyormuş.
Lazeri bana verdi.
You have only yourself to blame.
Lazeri bana verdi. Orospu.
Siper alacaksın işte onu yaptığında.
Ha gene gözünden lazer hasar yemeyi bıraktı.
Sık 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 sık.
Aa siktir, jug'ım gitti.
Tamam bırak.
Jug'ım gitti.
You are massive, like Maxis remembers.
Şu hasar rakamlarını açtım ya. Sık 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 sık.
Beyler Jug'ım gittiği için ben öldüm.
Önder onu kaldır. Geldim.
Dur ya, ben kendimi korumaya çalışıyorum.
Perklerim kalmadı ki artık. Benim aptallığım yüzünden.
Ben de yere düşeceğim birazdan galiba.
Sık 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 sık.
Böyle giderse. Çıkamıyorum amına koyayım. Yiğit'i almaya gidiyorum.
Ben alırım, gelmedi.
You get exactly thirty seconds of sympathy from me. Then back to work.
Oha.
Canıma ne oldu benim? <laughs> Ne oldu bana az önce?
No excuse for what you've done.
Ya bir şey değil mi? Boss'un bazı saldırıları birden canını sıfıra indiriyor bazen. Şu dönme saldırısı çok vuruyor.
Evet. Yine düştü. Sık sık sık. Ha, sıkma.
Var ya bu P H D harika bir şey ya.
Hız, en azından hareket, hızlı hareket ediyor.
Aha. Sikmeye hazır ol. Sekse hazır.
Hazırım.
Sık.
Sıkın sıkın. Oo.
Ananı avradını. Vur vur vur. Ulan ölüyordum.
Aa sıkıştım.
Kaç kaç kaç.
Chest, bir chest, bir chest.
Ucundan döndü oğlum.
Bir kayıt, bir kayıt, bir kayıt, bir kayıt, bir kayıt.
Yeah, one life. That was an ace blow.
Sık.
Got a better one.
Dikkat et.
Allah'ım ölüyorum yardım et. Allah'ım ölüyorum yardım et.
One last with my little old friend here, then back to the blood, guts, and gore.
Hıh. Yakın bile değildi.
Death, Death Machine kullanayım mı Death Machine?
Aa Death Machine.
Ağır Death Machine'imiz var değil mi? Doğru. Death Machine'imiz var, evet.
İyi hatırlattı.
Evet.
İyi hatırlattı. Bir şey bence Death Machine'in şey dönme saldırısından sonra kullanalım.
Aynen.
Öldüm ben.
Zayıf noktalarına vurabiliyoruz ya.
Instakill de olsa efsane hasar verebilirdik.
Yeah, yeah. Couldn't stand the woozy and all that.
Önder Instakill de mi yok ya?
O porn pornosunu şey. Aa hasar yiyecek şu an. Bunda genel bundan sonra hasar yiyordu genelde.
Yemiyor.
Şu an yemez.
Yiyor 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 yiyor. Anasını sik anasını sik.
Ha yiyor evet.
Tamam.
Şu an yiyordu.
Death Machine ne zaman
Ar
Çıtır hasar.
kullanayım? Ben kullanayım.
Ar kullanma şimdi dur. Armorlular geliyor.
Şu gözünden lazer attıktan sonra.
Şu an armor toplamanın tam zamanı.
Çıktı çıktı hasar yiyor hasar yiyor hasar yiyor. Tamam.
Siz vurun, ben düştüm. Jug'ım gittiği için artık.
Recep abi monkey var mı? Bir şey var mı?
Var bir tane maymunum.
Atsana.
Atıyorum. Şimdi değil ama bekle. Şimdi attım.
Creepy monkey wants to play.
Saldır.
Vurun vurun vurun.
Tamam.
Tamam bırak. Yiğit'te de bir tane maymun var galiba.
Well, that's just good, clean fun, isn't it?
Yoksa atmış mıydı hepsini?
Attım, ben bitirdim.
Önder senin var iki tane o zaman.
Tamam. Benim yok.
Sen de mi attın?
Evet.
Aa yine geldi. Central geldi.
Aha, S A M Trial.
Hızlıca öldür diyor.
Bu ne?
Hazırlıklı olun. Aa, kill zombie. Amına koyarız bunu.
Fast yazıyordu o da az önce. Maxamo da var, güzel.
Aha, Maxemo.
yüz elli tane ne ki lan? Bize böyleleriyle gel işte, değil mi?
Maximo'yu alıyorum.
Alma dur. Şimdi alma.
Alma dur.
Ben alırım.
Birazdan alırız. Maxemo da o kadar önemli değil hatta şu an, biliyor musun?
Yani ayağda kasa var.
Önemli değil, paramız var zaten. Almadın. Ha, aldık.
Evet.
Gidiyor da aldım ben.
Ama yeteri kadar zombi çıkarsana be amına oğlu. Ben nasıl ben nasıl yüz elli tane öldüreyim böyle?
Gotcha. Now do you want to express your gratitude, I always accept cash.
Lan yüz elli tane nasıl öldürmedik ben? Ben de onu orasına takıldım.
Wonder Weapon'ı kullansana, bitirmemiz lazım bunu, bitmeyecek.
Kullanıyorum.
Ya yeteri kadar doğurmuyor bu.
Listen, fuckers.
Hadi az kaldı.
Efficiency is key when running a business.
Wonder Weapon iyi değil.
Hadi.
Wonder Weapon iyi değil.
This is me being
Az kaldı, bitiyor.
üç bir bitti. Oh.
Bitti lan.
Ez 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 ez.
Bitti bitti.
Evet o e.
Ne olur perk versin ya.
Perk verecek. Bedava perk veriyor.
Versin, benim hiçbir şeyim yok.
E kutu nerede?
Ah, right where I left
Nerede?
Haritaya bakayım.
you.
Haritada gözükmüyor.
Normalde veriyor diyorlardı.
Aa, burada bir şey var.
Ha.
Random perks aldım ben.
Verdi.
Random perk aldım. P H D verdi lan.
Juggernaut olsa daha iyi olmaz mıydı?
Oo.
Evet sanki.
Ya şey, almışsın iyi perk'ü, sussana. Kaydın ama hızlı kayıyorsun. Güzel şey. Etki.
Ananı sikeyim, beni nereye uçurdu bu? Ben nereye <laughs> yerimden gidiyorum.
Neredesin?
Gitti. Quick Revive'ın gitti.
O ne oğlum? Havada uçuyorsun amına koyayım.
Oğlum ben havaya uçtum çünkü.
Oha oha.
Guess that's one life down and eight more to go.
Gördüm, sana değişik bir şeyler oldu, uçtun.
Ya ben orada Liberty Force'a gidiyordum az kalsın.
Come on, dust yourself off.
Adam easter egg değiştiriyor.
Önder eğer Önder eğer düşersen kaldırma, beni kaldırma, Yiğit düşerse Yiğit'i kaldır, Phoenix atmasın.
Vur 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 vur.
Tamam.
Ya da benim farklı bir planım var. Legend Drop. Haydi bakalım.
Flavor seems to be stale couch cushion.
Bu arada Quick Reviving gitti mi?
Gitti, geri geldi. Hadi instakill varken çıkar şu Death Machine'leri artık.
Ha, bende şey vardı.
Death machine deployed.
Aha evet.
Lazerden sonra, lazerden sonra yapalım.
Gitti evet, şimdi sıkmayın.
Tamam dur.
Ama kapatabiliyorsunuz, açabilirsiniz.
Death machine going hot.
Ben lazerden sonra açıyorum. Benimki bit bitti bu arada. Ben bütün hasarı vurdum. Güzel vakitlerde yedirdim.
Oo.
Vur vur vur. Death Machine'le vuruyorum.
Aguinaldo's call another death machine.
Vuruyorum ben de.
Oo öldüm.
Suck it up, you soggy twat. Save the time for crocodile tears. Death machine deployed.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Hmm.
Ben yine uçuyorum.
Üçüncü faza.
I have no record of wings as part of your basic
Oğlum nereye gittin amına koyayım?
Bana özel yapıyor bunu, ben anlamadım.
design specification.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Oğlum işte bu yüzden dedim stamina alın şey koyun diye. Free power. Ya.
Bence bir şey değil mi? Bug oluyor. Zos'un özelliği falan değil bu.
Bug değil lan. Bir de niye bir tek bana? Death Machine çıkartın sıkın.
Vur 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 vur.
Beni de fırlat, ben de uçacağım.
Mal mısın amına? <laughs> Çok kötü.
Oha.
Önder. Bekle. Şey bas Yiğit, sen bas Yiğit, kaldır onu, bas kaldır. Phoenix up.
Phoenix up mı?
Evet bas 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 bas.
Bastım. Bastım.
İşte bu kadar. Oğlum bir şey diyeyim mi? Tek yedim lan.
Benefits package won't cover that. Sure, we're made snap, but don't expect me to make friendship bracelets.
Did you miss me? Because I won't miss you.
Unis Gang. Unis Gang.
Lan şimdi ölmez.
Nuke nereden geldi lan?
I need light the way you need oxygen.
Legend Olsun bastı.
Ben şey açtım. Raindrops.
Neden açtın ki şimdi?
Beni alsanıza.
Keşke açmasaydın ya. Senin Quick Revive giderse işe yarayacaktı o. Sen niye öyle yaptın?
I believe you called this a free makeover.
Anneni sikeyim, ne oluyor?
Belki bana perk verir diye düşündüm de ver bir şey verdi.
Ya hata yaptın ya.
Speed verdi.
Öyle olmaz ki ama. Rastgele veriyor zaten.
Bende daha power cake var, korkma.
Korkuyorum. Quick Revive giderse sıçtım ben.
Quick Revive gitmez, bende daha onda as var ya.
Death machine deployed.
Ha iyi oldu.
We cannot win.
Tamam Recep abi, en kötü sen oynuyorsun.
Sakin.
En çok en çok savunma perklerine senin ihtiyacın var.
Evet. Sık.
Sık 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 sık.
O iyice bozulmaya başladı. Her stunlandığında daha da uzun stunlanıyor. Aha, bir daha sikeceğiz. Bir daha sikici atacağız ona. Hatta N P C'leri ben kendime çekeceğim. Siz, siz full focus vurun ona. Kendime çektim.
Şimdi.
Vur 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 vur. Oğlum şu açığından vurunca beş bin vuruyorsunuz beyler.
Evet. Aha bir daha. Oo, Yiğit taciz ediyor.
E sen, sen şimdi sıçtın.
Ben de onu tercih ediyorum. beş bin beş bin <laughs> geçiriyorum şöyle bak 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 nasıl gidiyor bak.
Vur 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 vur.
Oh bitti bitti.
I thought my life was coming up in
Sonunda amına koyayım.
Tacize uğradın sen.
flames.
Orospu çocuğu.
Geldim. Oha ananı Önder on da house. Basman lazım. Helalsin.
Hasar alıyor şu an gözünden.
Quit slacking on the job.
Evet hasar alıyor.
You're making us all look.
Orospu çocuğu çok vuruyor.
Bir daha gitti ya. Şimdi Regen Drop iyi olurdu ama ne yapayım? Zaten ölecek.
You know what they say about horseshoes and handbags.
Hala hasar alıyor bu arada gözünden. Sıkabilirsiniz. Oğlum gel lan üstüne atlayacağım lan senin.
Bakın birazdan Ether Shroud basacağım. Ne nereye gidiyor? Sıkın. Sık.
Bitti.
Bozuldu. Bitti bitti bitti.
Öldü öldü. Ey. Uf.
Ha sikediler. Lan bura Gorod Krovi'deki şey değil mi portal? Ha Richtofen geldi Vanderloo.
Evet. Şeyle açtıkları.
He.
Aa bizim karakterler yarrağı yiyen
Aha. Karısıyla oğlu. Mary ile neydi adı?
Bu Richtofen'in gençliği lan.
Oğlu o. Mary ile şey neydi adı? Samuel.
Teddy.
Samuel. Yok şu oğlunun adı Samuel.
Welcome to the party.
Aha.
Aa.
Aa bak burayı görmüştüm YouTube'da.
Lan Ultimis karakterler onlar. Hikaye devam edecek.
Evet.
Richtofen da oradaydı Ultimis.
E peki bu son neydi?
Ya bu kadar
Neyse.
Nikolay, Dempsey, Takeo hepsi oradaydı.
mı?
Evet.
Bu kadar bu evet.
Yaşıyorlar.
Bir tane dark sinematik var.
Onlar arasında tüylerim diken diken oldu.